Herkese merhabalar. Ben Esular'ın kurucularından Erhan. Esular akıllı sulama asistanıyla birlikte sulama bölgelerinize otomatik olarak hayat veriyoruz. İçilebilir su kaynaklarımızın ne kadar kısıtlı olduğunu hepimiz biliyoruz, değil mi? Evet, oldukça sınırlı kaynaklar, küresel ısınma, iklim değişikliği ve aşırı tüketim sonucunda da hızla azalıyorlar. Bu da tarımın sürdürülebilir olmasını tehdit ediyor. Daha sürdürülebilir tarım için artık otomatik kontrol çözümleri ihtiyaç haline gelmiş durumda. Fakat var olan teknolojiler, karmaşık yapıları, yüksek maliyetli altyapı ihtiyaçları ve tüm arazi tiplerine uygun olmama gibi sebeplerden dolayı etkin çözüm sağlayamıyor. Burada en büyük sıkıntıyı çiftçiler yaşıyor. Artan sulama maliyeti, sık sulama ihtiyacı ve geniş alanların kısıtlı kaynaklarla sulanması gibi problemlerle uğraşan çiftçiler için otomatik kontrol teknolojileri ihtiyaç haline gelmiş durumda. Fakat net çözüm bulamıyorlar. Uygulayıcılar, ekipman üreticileri bu noktada yeterli çözüm sağlayamıyorlar. Aslında bu sadece çiftçilerin değil, tarım alanları, şehir içi peyzaj alanları ve özel sulama alanlarında su kontrol teknolojilerine ihtiyaç duyan herkesin ortak problemi. İşte biz Esular olarak tam bu nokta devreye giriyoruz. Geliştirdiğimiz bulut tabanlı web ve mobil uygulama destekli, sadece pilli ve kablosuz olarak çalışan vana, sensör ve haberleşme altyapımız sayesinde çiftçinin ve arazinin ihtiyaç duyduğu otomatik kontrol sağlarken aynı zamanda peyzaj, otomasyon ve ekipman üreticilerinin de ihtiyaç duydukları akıllı sulama altyapı hizmetini sunuyoruz. Sistemimizi araziye dört adımda kolayca uygulayabiliyoruz. Öncelikle merkez kontrol ve haberleşme birimimizi araziye yerleştiriyoruz. Ardından çiftçiler ihtiyaç duydukları kadar vana ve sensörleri kablolama ve elektrik ihtiyacı olmadan ayrı şekilde araziye yerleştiriyor. Mobil uygulama üzerinden basit ayarlamalar yapıyor. Sistemimiz sensör verileri ve bu ayarları kullanarak sulama senaryoları oluşturuyor. Vana, pompa, gübreleme sistemini kontrol ederek tüm sulamayı otomatik olarak gerçekleştiriyor. Bu noktada hava nemi, toprak nemi, yağış miktarı, basınç, akış, havuz seviyesi gibi birçok farklı sensör verisini değerlendirerek hem sulamanın kararlı ve istikrarlı olmasını sağlıyor, hem de kullanıcının etkisini minimuma indirerek maksimum verimli sulama yapmayı sağlıyoruz. Bugüne kadar binlerce müşteri görüşmesi gerçekleştirdik, yüzlerce projeye teklif verdik. Bunlardan bir kısmını hayata geçirdik. Onlarca çiftçimizin altyapısını modernize ettik. Ürünlerimiz arazide çalışıyor, teknolojik doğrulamamızı gerçekleştirdik. Yaptığımız tüm bu çalışmalarda gereksiz kaynak miktarını yüzde elliden daha fazla azalttık. İşçilik, enerji ve sudan tasarruflar sağladık. Rakiplerimizin de önündeyiz. Çok noktadan kablosuz pilli kontrol çözümlerimizle rakiplerimizin sadece kablolama altyapı maliyetine biz tüm araziyi dijitale geçirebiliyoruz. Bu da neredeyse yarı yarıya daha az maliyetle, daha işlevsel ve teknolojik çözümler sunmamızı sağlıyor. Pazarımız da hızla büyüyor. Modern sulama sistemlerinde çevresel etkenlerden dolayı yatırım artıyor. Bu da otomatik kontrol ve akıllı sulama pazarını büyütüyor. Tarımsal I O T pazarı da hızla büyüyor. iki bin yirmi altı yılında otuz altı milyar dolarlık büyüklüğe ulaşması öngörülüyor. Aynı dönemde de toplam I O T pazarının ise bir trilyon dolardan daha fazla büyüklüğe ulaşması öngörülmekte. Bu da bizim pazarımızın ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Temel gelir kaynağımız donanım iletişim altyapı ürünlerimiz, vana ve sensör kontrol ünitelerimizin doğrudan veya bayiler aracılığıyla satışı, bulut tabanlı uygulamamızın ise aylık, yıllık abonelikler şeklinde satışı üzerinden gerçekleştiriyoruz. iki bin on sekiz yılında fikir olarak başladığımız yolculuğumuza hızla şirketleşip ürünlerimizi tamamlayıp Haziran iki bin yirmi birde gelirler elde ederek devam ettik. Önümüzdeki dönemdeki en büyük hedefimiz üretim altyapımızı geliştirerek daha fazla müşteriye ve yeni pazarlara açılarak büyümemize hız kesmeden devam edebilmek.
Esular'ın ihtiyaç duyduğu teknolojileri kendi imkanlarıyla geliştirebilen, özellikle tarım teknolojileri geliştirme ve bunları sahada uygulama konusunda oldukça tecrübeli bir ekibiz. Suyun hayatımızın can damarı olduğunu biliyoruz. Akıllı sulama asistanımızla birlikte gereksiz kaynak kullanımının önüne geçmeyi hedefliyoruz. Bunu gerçekleştirebilmek için üretim altyapımızı geliştirmeye, ekibimizi de büyütmeye ihtiyacımız var. Bunun için ise Esular'ın iki yüz yetmiş bin dolarlık bir desteğe ihtiyacı var. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyor, su gibi olmanızı dileği ediyorum.